Müvekkilim iddia edilenin aksine o gün o saatte olay yerinde değil evdedir.
Buna yönelik bir delil yok dosyanda avukat bey.
Doğru, yok. Ama olay yerinde olduğuna dair kesin bir kanıtımız da yok. Müvekkilimi gördüğünü iddia eden bir şahıs dışında. Şimdi şöyle Sayın Hakim, tanığın göz doktoruna ulaştık. Kendisinin ileri derecede miyobu olduğunu öğrendik.
Tanığın gözlüğü gözünde avukat bey.
Görüyorum efendim, gözünde. Üç yıl önce aldığı gözlükler. Kendisi bir daha hiç muayeneye gitmemiş. Doktorlar miyobun ilerleme ihtimalini yüzde seksen olarak görüyorlar. Kendimden de biliyorum. İlerliyor. Dolayısıyla göz sağlığını önemsemeyen ve müvekkilimi gördüğünü iddia eden bir şahsın sözüne güvenemeyiz.
Başka bir doktora gidip de göz muayenesi yaptırmadığını, gözlüklerini de değiştirmediğini bu aşamada bilemezsiniz sayın meslektaşım.
Bu aşamada bilemeyiz, doğru. Ama siz ispatlayabilirseniz seve seve ilgili raporu ilgili makama iletmenizi, bizi de bilgilendirmenizi bekleriz.
Talebin kabulüyle tanığın görme derecesinin tespiti için başhekimliği bir devlet hastanesinden rapor alınması.
Nasıl? Engin'den daha iyi değil mi? Bayılıyorum zekasına. Çok da saygılı, dikkatli, araştırmacı, yetenekli.
Sanık vekili tarafından dosyaya eklenen tanıkların ifadesinin dinlenmesine,
Ya bir baba diyor. İçim ısınıyor.
sanık tarafının tutuksuz yargılama talebinin reddine,
Sadece işine yaradığı için bu mutluluğun.
sanığın tutukluluk halinin devamına,
Yoksa bunun ne sevgiyle ne de hayranlıkla alakası var.
duruşmanın bu nedenle yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç günü saat
Çünkü sen kimseyi sevemezsin.
Severim.
on bire bırakılmasına karar verilmiştir.
Ömer'i sevdim.
İyi. Hayır ya. Hayır.
Ya Ilgaz bana hamileyim bile demedi ya. Şimdi geçmiş karşıma istemiyorum diyor. Kararını vermiş. Ben de kenardan saksı gibi bakıyorum. Yani vallahi kalbim parçalandı ya. Yani biz bu kadar hızlı evlenme kararı vermekle hata mı ettik bilemedim ki.
Hemen sonuca varma Pars, bir dur.
Ya ben değilim, Derya sonuca varıyor Ilgaz.
Sen bu bebeği istiyor musun Pars?
Ya istiyorum yani, insan niye aile kurmak ister Ilgaz?
Tamam güzel, git ona da söyle, o da bilsin.
Ya söyledim söyledim de. Duydum bilmiyorum işte.
Ilgaz mesaj attılar.
Kim? Kim?
Bugünün tarihini atmışlar bir de.
Gönderen numara belli mi?
Yok değil.
Peki Metin abinin nerede olduğuna dair bir bilgimiz var mı?
Ya en son işte beraberdik. Sonra ben onu bıraktım. O kadar.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Vallahi amirim üzerinde gelinin kusmuğu çıktığına göre salim taşıdı net.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. İnsan evleneceği kızı öldürür mü ya? Öldürür mü ya?
Ya nelerini gördük amirim. Anasını babasını öldüren, kardeşini, kızını, çocuğunu öldüren.
Yok abi yok. Çünkü insanlık ölmüş komiser. İnsan hayatının var ya vallahi billahi böyle beş kuruşluk değeri kalmamış ya. Yok abi yok.
Emirleriniz sayın savcım.
Eren hemen babamın H T S kaydına bak.
Metin amirimin H T S kaydına niye bakıyoruz amirim?
Hemen bak Eren, hemen bak.
Emir anlaşıldı savcım.
La nereye gidiyorsun Leo? Şşş! La bir bak lan.
Sevdin herhalde mekanı. İkidir görüyorum seni burada.
Öyle vallahi güzel yer. Kendine göre bir havası var. Çaycıyım ben. Öyle su falan hiç yok bende. Günde dört beş demlik çay içerim. Haliyle çayın iyisinden de anlarım. Peşine düşerim. Öyle iyisini buldum mu da bırakmam.
İyidir çayımız. Dedemin gizli armağanı. Bana bile söylemiyor formülü. Sen bu civarlardan mısın? Yoksa çay turizmi mi?
<laughs> Yok. Buralardan. Ama yeni taşındım. Öncesinde Kars'ta şantiyelerdeydim hep. Şimdi buralarda yeni bir iş çıktı. O başlayana kadar işte böyle devam.
İyidir, iyidir. İş iyidir.
Hayırlısıyla.
Şu masayı da bir silin.
Aradığınız kişiye şu an...
Yok, kapalı.
Ilgaz sen çaktırmadan bir evdekileri mi arasan? Neredeymiş, belki bir eve gitmiştir.
Söyle kardeşim.
En son Mecidiyeköy'de sinyal vermiş. Bir buçuk saat önce.
Evet, zaten ben bıraktım oraya.
Ya Ilgaz sen bir evi ara.
Efendim?
Dede babamdan haber aldın mı? Konuştunuz mu hiç?
Yo. Sabahleyin Defne'yi okula götürdü, sonra alıp gelecekti. Ben de onları bekliyorum ya.
Anladım, tamam. E, eve gelirse ya da haber alırsan beni ara, tamam mı? Telefonla ulaşamıyoruz.
Tamam tamam.
Keşke beni takip edeceklerini babanı takip etselerdi.
Efendim abi?
Çınar, babamdan haberin var mı hiç?
Yo, niye? Ne oldu ki?
Komiserim.
Ha?
Abi. Vatandaştan bir ihbar aldık. D beşte yol kenarında elli beş altmış yaşlarında bir adam görmüşler geçerken.
Evet.
Korkudan inip bakamamışlar. Hareketsiz yatıyormuş.
Tarif uyuyor mu lan Metin amirime?
Evet.
Konum atın bana çabuk. Ilgaz.
Ilgaz al sen kullan.
Arkadaşlar siz de geçin araçlara hemen.
Ambulans!
Baba!
Ambulans çabuk!
Baba.
Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar acele. Çabuk çabuk çabuk. Ilgaz izin ver Ilgaz.
Ilgaz. Ilgaz.
Ilgaz.
Savcım.
Ilgaz.
Baba.
Ilgaz bir izin ver Ilgaz.
Kardeşim. Kardeşim kurban olayım. Hadi gel.
Baba.
Ilgaz.
Ilgaz.
Ilgaz. Ilgaz.
Çabuk olun arkadaşlar hadi.
Ilgaz.
Açılın hadi açılın. Açılın müsaade edin.
Hadi savcım.
Arkadaşlar çabuk hadi.
Ilgaz kardeşim hadi kalkalım.
Müsaade edin hadi. Ilgaz bir izin ver.
Çalışmalarına izin verelim. Hadi abicim müsaade et. Müsaade et işlerini yapsınlar Ilgaz. Ceylin. Ceylin aç gözünü Ceylin.
Ilgaz nefes alıyor mu? Yaşıyor mu?
<laughs> Anlayamadım. Anlamadım.
Nabzı düşüyor, oksijen verelim. Hemen. Alt üst batında üç bıçak yarası var. Kan grubu ne?
Sıfır R H pozitif.
Hastane söyleyin kan hazırlasınlar. Hemen tamam. Dikkat edin. Hadi çabuk acele.
Bilinci tamamen kapandı. Hastanın nabzı düşüyor. Hadi acil hadi.
Defne! Defne!
Abi.